Herkese merhabalar. Osram marka H4 ampulün kutu açılışını sizlerle birlikte yapalım istedim. Aracımın farları çok iyi göstermiyordu. Hani biraz da yanından geçen araçların farları yolu gayet iyi bir şekilde aydınlatırken benim aracımın farları bayağı bir sönük kalıyordu. Philips ve Osram arasında düşündüm, araştırdım. Kullanıcı yorumlarını göz önünde bulundurarak yani Philips de gayet iyi yorumlar almış, Osram da gayet iyi yorumlar almış. Osram'da karar kıldım, onu deneyeyim dedim. İnternetten sipariş verdim. Kutu açılışını sizlerle beraber yapmak istiyorum. Evet, böyle ambalajlanıp gönderilmiş. Gayet iyi bence. Evet, kutuyu açalım. Gayet güzel sarmışlar bu arada. Evet, kutumuzu açıyoruz. Paketlemesi gayet güzel. Şöyle göstereyim ürünü. İçinden neler çıktı onlara da bakalım. Fişi çıktı. Fiyatını da şöyle göstereyim. Bu arada ben indirimli aldım. 160 liraya aldım ürünü. Şöyle bir not bırakmışlar. Evet, ürünümüz bu şekilde. Yani daha fazla ışık veriyor. Daha uzun aydınlatma menziline sahip. Ben orijinal düşündüm. LED ampul düşünmedim. LED ampulün biraz daha gece yağışlı havalarda aydınlatması düşük diye düşünmedim. Ürün Alman ürünü. Şimdi bunun orijinalliğini sorgulayalım. Osram'ın kendi sitesine giriş yapıyorum.
Osram orijinallik sorgulama. Osram'ın kendi sitesine giriş yapıyorum. Burada online check. Burada göstermiş bize. Burada kodu giriyorum. Şurada bulunan kod. Şöyle göstereyim. Doğrulama kodu. Ürünün orijinalliğini kontrol ettik. Kendi sitesinde her şey gözüküyor. Ürün orijinal bir ürün. Buradan orijinalini sorgulayabiliriz. Evet. Kutumuz nasıl açılıyor bu arada? Şuradan bir... Evet. Bu şekilde. Ampullerimiz bu şekilde. Şimdi bunları aracıma takacağım. Aracıma taktıktan sonra bir önceki ampullerle gece çekmiş olduğum videoyla ampullerimi takmış olduktan sonraki çekmiş olduğum videoyu sizlerle paylaşacağım. Aradaki farkı hep beraber görmüş oluruz. Siz de ona göre ürün hakkında bilgi sahibi olmuş olursunuz. Evet, far değişimine geçtim. Aracım Fiorino. Bu arada Fiorino far değişimi olarak da videoyu izleyebilirsiniz. Öncelikle kapağı çıkartıyorum. Kapağı çıkardıktan sonra içeride üstte iki tane tırnak var. Önce soketi çıkartacağım. Soketi çıkarttıktan sonra şu iki tırnağı bastırıp kendime doğru çekeceğim ve far bana doğru gelmiş olacak. Ondan sonra ampulü içinden alacağım ve yeni ampulü aynı şekilde takacağım. Oradan ben çekemez. Evet, soketi çıkarttım.
Ampulü aldık. Şimdi yenisini takalım. Evet, bu önceki çıkan ampuller. Bu da yeni aldığım ampul. Taktıktan sonra aradaki farkı gece çekeceğim video ile göstereceğim. Şimdi yenisini takacağım. Evet, ampulü takıyorum şu an. Evet, ampulü şu an taktım oraya. Tellerini de geçiriyorum. Evet, tellerini de geçirdim. Soketini takıyorum. Evet, soketini de taktık. Kapağı kapatacağım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Sol taraftaki ampul eski ampul. Sağ taraf yeni ampul. Şöyle göstereyim. Yani videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle gösterirsem daha bir canlı yanıyor. Şimdi uzunları deneyeceğim. Evet. Şu an uzunlar, kısalar. Uzunları da şöyle yakından göstereyim. Yani bence fark etti. Şimdi de yolda giderken bir çekim yapacağım. Sol taraf eski ampul, sağ taraf yeni ampul. Evet arkadaşlar, böyle karanlık bir yola girdim. Işık olmayan. Sağ tarafta Osram, sol tarafta sıradan bir ampul. Şöyle karanlık bir ortam. Şimdi diğer tarafı da Osram takıp bir de öyle deneyeceğim. Evet, şu an iki ampul de Osram. Bu şekilde gösteriyor. Bence gayet fark var.
Evet, bu sokak da karanlık. Şöyle uzunları yakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eski, yani sıradan bir ampule göre bence çok fark var. Yani ürünün üzerinde yazdığı gibi hem daha fazla ışık hem daha uzak menzil. Bence gayet başarılı bir ürün. Tavsiye edebilirim.